Muaz İbni Cebel'in Yemen'e gönderilişini çok iyi biliyorsunuz. O bir bambaşka hadisedir zaten. Alimlerin imamı olan Hazreti Muaz'ı Allah Resulü Yemen'e kadı olarak gönderiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ey Muaz, sen ehli kitaptan olan bir topluma gideceksin. Onları ilk olarak Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun elçisi olduğuna şehadet etmeye çağır. Muaz'ı gönderiyor radıyallahu anh. Ne diyor? İlk ona ne anlat? Şunu anlat. Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed de onun elçisidir. Peki duyuyor musun beni benim güzel kardeşim? Sen çocuğuna önce namazı mı anlatıyorsun, imanı mı anlatıyorsun? Sen kızına önce namazı mı anlatıyorsun, imanı mı anlatıyorsun, tesettürü mü anlatıyorsun? Hangi sıralamaya göre hareket ediyorsun? Şimdi bazen bazı kardeşlerimiz gidiyorlar bir yerlere, güya işte tebliğ, davet bir şeyler yapacaklar. Muhatapların hallerine bakmadan hemen söz eğer hanımsa tesettürden başlıyor. Ya dur, ona gelecek daha sıra var. Sen önce zemine bir imanı yerleştir ki o tesettürü taşımayı bir becerebilsin. Bakın şu anda geçen derste söyledim. Hanımlarımız tesettürün altında eziliyor. Taşıyamıyor onu. Çocuklarımız namazın altında eziliyor. Ben öyle dindar aileleri biliyorum ki babasının korkusundan dolayı abdestsiz namaz kılıyor. Namaz kılıyormuş gibi gözüküyor. Babası bir şey demesin diye orada seccadenin başında yatıp kalkıyor. Sırf orada bir sözü kendi üzerine almamak için. Siz Allah'tan korkmuyor musunuz böyle yaparken? Adama bu manada bu baskıyı yaptırıp yarım yamalak o işi yaptıracağına sen bir baba olarak, anne olarak yapacağın şey o insana imanı talim etmektir. Bıktık artık şu nifaktan, ocağımız battı. Devlet baskısıyla bizi nifaka sevk ediyor. Cemaat, hoca baskıyla bizi nifaka sevk ediyor. Anne baba baskıyla bizi nifaka sevk ediyor. Sonra da diyoruz ki niye toplumumuz böyle oldu? E nifakı biz dayatıyoruz insanlara. Biz insanlara aslı öğretmiyoruz. Nereden sözü başlatacağımızı bilmiyoruz. Allah Resulü'nün bu güzel örneği ortada. Bu güzel örneklerden biz örnek almıyoruz. E tabi şimdi on beş yaşına gelmiş bir kızımız örtünmese ne diyecek insanlar? Falancanın kızı örtülü değil diyecek. E namaz kılmasa, e namaz kılmasa ne olur? Namaz Allah'la onun arasında. Hele bir örtünsün, hele bir milletin bizden sözü bir kalksın ortadan. Yok böyle bir şey benim güzel kardeşlerim. Şu anda başörtülü kızlarımızın büyük bir kısmında namaz problemi var.
Zeminde iman problemi olduğu için o var. Ne oluyor Allah aşkına, ne oluyor ya? Bir kendimize bir dönüp bak bakalım. Diyelim ki üniversiteyi bitirdik, yıllar yılı okuduk, gayret ettik, sınava girdik, şu oldu, bu oldu. Bir yerde bir makam elde ettik. Bir yerde bir müdürlük, bir yerde bir şeflik, neyse artık. Bir bakıyorsun yirmi beş yıl boyunca farklı bir şahsiyeti, farklı bir uslubu, farklı bir tarzı olan o adam gidiyor. O şef olarak geldiği o masanın başına yepyeni farklı bir adam geliyor. Makam ezdi o adamı. Bütün ilkelerinden onu düşürdü. O ilkelerin tamamından taviz verdi. Bütün ondan sonraki ömrünü de o şefliği, o makamı, o mevkiyi koruma adına bir şeye sevk etti. Biz hayatımızı feda edeceksek eğer, hayatımızı sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a feda ederiz. Yıkılsın bütün dinarlar, dirhemler. Allah Resulü geçen ders demedi mi? Biz dirhemin kulu olmayız, dinarın kulu olmayız. Kadifenin, üniformanın, makamın, mevkimi, mevkinin, diplomanın kulu olmayız, olmamalıyız. Eğer la ilahe illallah'ı doğru söyledikse. Ama olmuyor. Burada konuşmak kolay. Hele yarın imtihanla karşı karşıya kaldığımız zaman gerçekten bunu söyleyebiliyorsak o zaman biz imanı anlamış oluruz. Ama söyleyemememizin sebebi budur işte. İmanı öğrenmeden, imanı içselleştirmeden, imanı kavramadan biz ibadetleri öğreniyoruz. Ve o iman zeminde güçlü olmadığı için ufacık bir rüzgarda darmaduman oluyoruz. Ufacık bir imtihanla karşı karşıya kaldığımız zaman unutuyoruz, bıkıyoruz, havlu atıyoruz, teviller geliyor arkası arkasına diziliyor ve bambaşka bir hale getiriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun için bunu dedi. Muaz dedi, sen ehli kitabın olduğu bir yere gidiyorsun. Onlara en başta neyi söyle? Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed onun elçisidir. Dikkat edin, bakın bu çok önemli bir konuşmadır. Bu sözü söyledikten sonra sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Muaz dedi, şayet bu söylediklerine itaat ederlerse, yani zeminde iman olursa, Allah'a iman, peygambere iman, bu olursa, bu söylediklerine itaat ederlerse, Allah'ın gündüzünde ve gecesinde olmak üzere beş vakit namazı farz kıldığını onlara haber ver. Sallallahu aleyhi ve sellem yol gösteriyor bize, yolumuzun yegane rehberi. İkinci olarak söylenecek şey nedir? Namaz, beş vakit namaz. İmandan sonra en büyük hakikat namaz, iman sonra namaz. Namaz imanın ikiz kardeşi. Onun için önce iman sonra namaz.
Şayet bu söylediğine de itaat ederlerse, yani namazı söyledin, namazı da kabul etti, bu söylediğine de itaat ederlerse Allah'ın onlara zenginlerden alıp fakirlerine verilecek zekatı haber ver ve bunun farz kılındığını onlara söyle. Sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz sonra ne? Zekat. Bu da olduysa tamam, ama bakın bir uyarı geldi burada. Dedi ki aleyhissalatü vesselam sözün devamında, onların mallarının değerli olanlarını almaktan da sakın. Zekat alacaksın, gittin mesela onların diyelim ki koyunlarının içerisine, en iyi koyunlarına göz dikip de onu alma. Orta derecede olanları al. İnsanları amellerinin altında ezme diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz itidal peygamberidir ya. Zekat veren adam kendisi gönlünden ne koparsa en iyisini verme adına teşvikte bulunur. Ama bir insan bunu söylediği zaman orta derecede vasat olan neyse onu söyler. Muaz İbni Cebel de orada böyle bir uyarıyla gidiyor. Son cümle nedir biliyor musunuz bu hadiste? Ne dedim en başta? Dünyaya ne lazım? Bir elde tevhid, bir elde adalet lazım. Boşuna demedim bunu. Kaynağını şimdi söylüyorum size. Allah Resulü bu uyarıları yaptıktan sonra dedi ki Muaz, mazlumun bedduasından sakın, çünkü onunla Allah arasında perde yoktur. Allah hiçbir mazlumun ahını bize dokundurmaz.